Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üzücü animasyonlar izleyeceğiz. Arkadaşlar kanalıma destek olmak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Evet, küçük bir kız. Doğum günü. Bıyıklara bakıyor. Kızın annesi yok mu? Annesi kardeşi. Bot almış. Yazık, babası da terzi herhalde. Garibim. Tabii ki tercihim kötülüğümden değil. Yanlış anlamayın. Çok tatlılar ya. Ama kızın herhalde annesi yok. Abi eğlenceli başladı ya. Bunu nerede üzücülük vurabilir ki? Şu an hiç de üzücü gelmiyor bana. Kesin var böyle mi? Tam bir yerden vuracaklar ha. Biraz yazık adama ya. Şu an adama acımaya başladım biraz. Çalış ki oku oku babanı mutlu et. F almış. Salak. Ne izlesek başka üzücü abi. Şöyle bir bakalım. Bu neymiş abi? Hadi kardeş başlamıyor.
Karpuz ve bir çocuk.
London to Taiwan. I've been all around the trying to protect your soul.
Çekirdek gitti mideye. Ya.
We are heroes tonight.
Ana.
We will fly above the sky.
Çocuğa Ya pislik herif ya.
Heroes tonight.
Burnundan da çiçek çıkmaz ya. Arkadaşlar, burada uyarı: sakın karpuzu yutmayın. Yoksa böyle burnunuzdan ot çıkar. <laughs> Hoca otuna takıldı. <laughs> Oğlum ne güzelsin çocuğa. Çocuk yaptı sanki ot çıkmayı. Lan çocuğun burnunu kanattı. Aa, karpuz. Has.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in
Çocuk iyice karpuz adama bağladı.
To listen, I need you to
Ya abartı anasını satayım, bu ne?
any fear. I've been flying from town to town.
Düşünsenize lan siz böylesiniz. Ne garip olur.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Çocuk iyice karpuz adama bağladı ya.
The sky.
Bu ne oğlum?
Heroes tonight.
Karpuzum ben. İstediğimi yaparım. Mama. Ah, bunlar da oldu karpuz adam. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.